Kaç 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 kaç. Ne yazık ki buradan düşüp hayatını kaybedenler olmuş. Evet arkadaşlar, çok kısa sürede 3 yola vardık. Birazdan Delikli Taş'a gideceğiz. Çok yüksek bir yer. Uçurumları çok uzun, çok yüksek. Turistik bir yer. Birazdan oraya gideceğiz arkadaşlar. Yanımıza ne getirdik? Bir tane büyük boyda bir su şişesi. Ondan sonra ekmek, zeytin, sucuk vesaire vesaire. Kendimize biraz yiyecek götürdük. Belki yolda fazla kalırız. Yolumuz biraz uzun. Hava da çok sıcak. Çok hızlı gidemeyiz. Şu an buraya yakın iki tane bebiş var. Bir tanesi küçük, diğeri büyük. Yaklaşalım. Gel küçük. Evet arkadaşlar. Küçük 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 küçük. Yolun içine çıkmayın, yolun ortasına çıkmayın. Arabalar geliyor. Biz buradan uzaklaşalım köpekler yoldan karşıya geçmesinler. Karşıda da var. Orada da köpekler geliyor. <laughs> Aman abi.
Evet arkadaşlar. Susadım, biraz su içtim. Bu suyu sabahleyin evden getirmiştim. Bu da benim çantam. Bu çantayı bir arkadaşımız hediye etmişti göç yolundayken. Şu an ne yerdeyiz? İpek yolundayız. Bu aşağımızdaki yol İpek yolu. Şu siteler Mezopotamya siteleri. Yok yok. Mezopotamya siteleri bu sitelerin arkasına düşüyor ve bu karşımıza görülen siteler de Ohor siteleri. 6 yıl önce bu sitelerin hiçbirisi burada yoktu. Ve yola devam. Ortalama 7 kilometre daha yolumuz var. Evet. Hava serin olsaydı aslında çok yorucu olmazdı. Güneş çok etkileyici. Arkadaşlar, yanımda şapka getirmeyi unuttum. Wow. Evet, şu an karşımızdaki mahalle Çakmak Mahallesi. Hemen gösteriyorum.
Rampa sonunda bitti. Evet, burası yokuş. Az daha ileriye gittiğimizde yokuş daha dik olacak. Oradan bisiklet şu an kendi kendini bırakıyor. Ben pedala basmıyorum. Gittikçe hızı yükseliyor. Arkadaşlar bu oradan sağ yoldan gidiyoruz. Bu yol buradan Pervari. Bu yol Eruh ve Şırnak'a gidiyor. Biz buradan ineceğiz. Bir tane yolda böyle gidiyor. İleride bir sürü fıstık bağları var. Muhtemelen bağlara gidiyordur. Evet. Biz buradan inelim. Bu yoldan yan yana iki araç gidilir mi? Bence gidilmez. Arkadaşlar etrafımızdaki ağaçlar hepsi fıstık ağaçları.
Arkadaşlar, eğer Siirt'te bir gün yolunuz düşerse mutlaka görmeniz gereken bir yer. Çok doğal, harika manzarası var. Şimdi yavaşça aşağıya süzülelim. Burası demir korkuluklarla çevrilmiş. Daha önce burada bir yerde bir genç selfie çekerken ayağı kayar ve buradan düşer. Buranın önlemlerini almışlar. Ne yazık ki burada düşüp hayatını kaybeden insanlar olmuş. Alınan güvenlik önlemlerini anlayışla karşılamam daha yakında görmek için ben bu engelleri aşıyorum. Gerçekten hayati tehlike taşıyor. Manzara gerçekten çok güzel ve heyecan verici. İleride mağaralar var. İlerimizdeki kafelerin altında mağaralar var. 10 dakikaya oraya kayarız.
Wow, kocaman taş. Nereden düşmüş? Şuralardan düşmüş olabilir. Bakın bir tane de şurada.
Şu, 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 şu. Daha önce iki kez buraya geldim. Buralar insanlarla doluydu. <laughs> Köpek. Neyse, biz buradan onun önüne gidelim. Yakaladım seni. Nereye kaçıyorsun? Gel, gel. Gel küçük küçük. Gel, gel. Korkma, ben kötü adam değilim. Aa, kaçıyor. Koluna bak. Çok kalın gerçekten. Buranın yamukluğuna bakıyorum. Burayı insanlar açmış.
Buz erisin diye güneşe bırakalım. Çantanın içinde erimiyor. Biraz susadık. Arkadaşlar, mağaranın sağında bisikleti bıraktım. Şurada temiz, şurası temiz. Yerde toz yok. Şuraya oturacağız. Şişeyi de buraya bıraktım.
Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Telefona şarj takalım. Telefonun şarjı bitmek üzere. Böyle bir tane power bank'imiz var. 80.000 amper. Kamerada neden böyle bu sayılar oynuyor? USB kablosunu çıkartalım. Bir saniye, kamerayı bırakıyorum yere. Ha.
Arkadaşlar birazdan yavaş yavaş yola çıkacağız.